Ben diyetisyen Arya Lorin, İstanbul Medipol Üniversitesi mezunuyum. E, mezuniyetimden sonra klasik diyetisyenliğin haricinde fonksiyonel tıp eğitimlerimi tamamladım. Memleketim olan Diyarbakır'a döndüğümde de fonksiyonel tıp alanındaki eksikliği tamamlamak için bu merkezi kurdum aslında.
Neler yapıyoruz peki?
Aslında fonksiyonel tıbbın alanı otoimmün rahatsızlıklar ve kilo verememenin, hatta kilo almanın altındaki temel sebepleri bulmaya odaklanan bir alan aslında. Kilo vermek, kilo almak bir noktada kolay olabiliyor ama alınan kiloları korumak veya verilen kiloları korumak zor olabiliyor. Bu noktada sağlıksız ilerleyen bir süreç var mı diye vücutta bunları bulmak için çabalıyoruz aslında.
Yüzeysel değil de evet bir sorun var. Bunu kökte nasıl temizleyebiliriz?
Hı hı. Kesinlikle. O yüzden bizlerin ilerlettiği sistemde kilo vermek daha kolay. Çünkü danışanlarım emeklerinin karşılığını alamadıkça yıpranabiliyorlar. Ama bizler sorunun temeline indiğimizde böyle bir problem yaşamıyoruz zaten.
Bizim dikkat etmemiz gereken hususlar, biz hemen isteriz.
<laughs>
Hemen kilo verelim ama bizim de üstümüze düşen görevler var.
Evet.
Siz bu noktada ciddi bir köprüsünüz çünkü.
Hı hı. Evet, şöyle, e, aslında her şey parmak izi gibi. Bu noktaya aslında bağırsaklardan başlamak lazım. Her birimizin bağırsağı birbirinden farklı. Beni hiç rahatsız etmeyen bir besin sizde intolerans yaratabilir ve bu intolerans sonucunda kilo alımı, yavaş kilo verme ve birçok sağlık problemi başlayabilir. Bence biraz daha kişisel olarak konuşmak gerekiyor ama kliniğimde aslında dikkat edilmesi gerekenleri anlatırken bir yandan da cihazlar kullanıyoruz. Metabolizmayı hızlandırabilecek cihazlar kullanıyoruz. Belki işte sporun yanında ya da spor yapmaya vakti olmayan danışanlar için merkezimizde bu noktada da destek alınabilir aslında.
Ya teknolojiyi de doğru kullanmak önemli.
Metabolizma Tabii, çünkü metabolizma hızlandıkça aslında bahsettiğimiz kilo alma problemleri ya da sağlıksızlık başlamayacaktır.